Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Sevinç. 21-27 Temmuz haftası Kova burcunun düğme falını yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bireysel danışmanlık veriyorum. WhatsApp'tan beni arayıp mesaj alabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyeten açıklama kısmında ve yorumlar kısmında da telefon numaramı bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımı sevdiklerinizi önererek, paylaşarak büyümemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Yorumlar kısmında da ayrıyeten HYP diye bir puan geliyor arkadaşlar. Puan da verirseniz videolarıma çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kadınlar ve erkekler yan yana çıkmışsınız ve yüzük. Kova burçları evlenebilirsiniz. Evliliğinizde yeni evli gibi balayı gibi yaşayabilirsiniz. Daha muhabbetin, sohbetin koyu olduğu bir süreç olabilir. Ağız ağza, göz göze yaşayamadığınız o güzel duyguları tekrardan yeni yeni yaşayabilirsiniz. Evli çiftler için veya da daha aranızdaki muhabbetin çok artacağı, birbirinizi daha iyi anlayabileceğiniz, birbirinizle daha sık bir süreç veya zaman geçirebileceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Ceren, bana su verir misin kızım? Ondan sonra süreç geçirebilirsiniz arkadaşlar, gözüküyor. Evli değil olanlar da hem Kova burcu da hem de erkeği de kadını da bu süreçte evlilikle ilgili bir gündemi olacak gözüküyor. Evlilik planları alabilir, karar alabilirsiniz ileriye doğru. Ayrıyeten tek taş yüzüğü çıkmış, evlilik teklifi alabilirsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Gayet burada uyumlu, gayet güzel bir şekilde gördüm. Dilerim hep öyle olasınız arkadaşlar. Para konusunda bir aydınlanma yaşayacaksınız. Para konusunda beklediğiniz bir paranın size geleceği ve sizi çok mutlu edeceği gözüküyor arkadaşlar. İş konusunda özellikle her şeyin çok iyi bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Sadece bir erkek çocuğunuz veya kardeşiniz, yaşça sizden küçük arkadaşınız da olabilir. Onun bir sıkıntısı var. Kendisiyle ilgili aslında bir sıkıntısı var. Çünkü burada ya kendi iç sesini bu süreçte göremiyor, anlayamıyor, dinlemiyor ya da yanlış anlıyor olabilir. Biraz burada kendi içinde bir sıkıntılarının olduğu gözüküyor. İstediği bir dileğinin olmaması gibi yaşadığı bir sıkıntı olabilir. Sevgiden yana olabilir arkadaşlar. Örneğin ne bileyim daha böyle kalp çakrası veya yeni bir sevgiliden ayrılmış olabilir. Evet. Ve bu durum olarak onu gerçekten bu süreçte Yani yolunu kaybetmiş gibi bir süreç geçiriyor. Sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilir. Gerçekten burada yani kendisini bir an evvel şifalandırması gerekiyor. Bu süreci iyileştirmesi gerekiyor. Çünkü kendisini şu anda psikoloji olarak yani iyi göremiyor. Yani kendini iyi göremiyor olabilir. Sıkıntılı bir süreçten geçiyor sevgi konusunda özellikle. Kızınız varsa özellikle arkadaşlar, aslında burada ağzı kulaklarında mutlu olduğu bir durum var ve sevineceği bir mucizenin de gelişeceği hayatında gözüküyor. Şanslı bir sürece girecek ama çevreden birisiyle ya arkadaş çevresi de olabilir. Biraz sıkıntılar çekebilir, biraz tartışabilirler bu konuyla ilgili. Özellikle nasibine göz koyabilirler. Bunu fark edebilir. Biraz onların ona yaşattığı bir sıkıntıdan dolayı biraz aralarında tartışma yaşayacakları gözüküyor. Nazar da değiyor aslında. Ya da nazar değdiği zaman da zaten çok sinirli ya da hayatında bazı şeyler mutsuz hissediyor. Yani enerjisinin çok düşük olduğu, kendini çok mutsuz hissediyor kısacası. Yani burada hani midesine vuruyor, işte ne bileyim yani midesi bulanıyor, yani hazmedemiyor gibi durumlar çok fazla yaşıyor. Enerjisi tamamıyla düşüyor diyelim daha doğrusu. O an gücünü ve kontrol edemiyor. Enerjisini tamamıyla düşürüyor bu durum. Çok fazla etkilendiğini söyleyebilirim. Evet, iş konusunda aslında bir kısmetiniz var söyleyeyim. Yani iş konusunda bir nasibinizin, kısmetinizin olduğu gözüküyor. Aile büyüklerinize baktığımda kadının ailesinin devletle bir işi olabilir, daha doktora falan gelebilir falan gibisinden. Ama bu konuda iyiye doğru gideceğini gösteriyor güneş kartının da yanına çıkması da. Belki de hani sağlığına kavuşacak da olacağını gösteriyor. Erkeğin ailesine baktığımda hayatında bazı ertelediği, ters giden bir durumlar yaşadığı bir süreçten geçtiği gözüküyor. Bu konuda maddiyatla olabilir ya da almak istediği bir konu, bir yatırımla ilgili bazı ters giden durumlar olacak. Yani istediği şekilde ilerleyemeyecek gibi durumlar gözüküyor. Yani olacak işi belki bir anda tam olacak gibi gözünden bakarken olmayabilir gibi bir durum, aksilik yaşayacağı gözüküyor. Anladığım kadarıyla. Evet. Bir bakalım arkadaşlar, kartlar size neler söyleyecek. Valla o kadar burca baktım, bir balık kaldı arkadaşlar. Valla ilk kez böyle ağız ağza kumrular gibi çıkan ilk siz çıktınız. Bakın kadınlar, erkekler ve tek taş yüzük. Gördünüz mü kalp düğmeyi? Ve yanınızda. Ya bir de dua alıyorsunuz. Bakın hem erkeğin, kadının ailesi hem erkeğin ailesi tarafından da çok da dua alıyorsunuz. Yani korunuyorsunuz. Yani atalarınızdan da çok korunduğunuz gözüküyor.
Evet, çok sıcak oldu arkadaşlar. Bakalım. Diyor ki burada hakikat, sizin için hayatınızda bir hakikat, gerçek ortaya çıkacak diyor. Yani belki bu bir haberden gelen bir durum olabilir. Önünüz çok sislidir, yolunuzu bulamıyorsunuz, gidemiyorsunuz. Belki de siz kendi hakikatinize de uyanabilirsiniz. Kendi gerçeğinize de uyanabilirsiniz. Yani burada kendi gerçeğinize uyanacaksınız. Aslında bir haber, belki bir olay, bir durum sizi kendi hakikatinize uyanmaya vesile olacak diyor. Ve gerçek bir hakikate uyanacaksın. Ben hani dur, ben neredeyim, nereye gitmem gerek veya ne yapmam gerek veya işte efendim benim görevim ne gibi gibi burada kendi hakikatine bir uyanış yaşayacaksın. Bu gelen bir haber, bir işaret, bir işte kıvılcım seni burada gerçek hakikatine uyandıracak. İşte bu sırada meditasyon. Meditasyon yapmak, belki de kendini burada içsel sessizliğine kulak vermek, sakinleşmek, durulmak, sessizce kendini arayacaksın ve bu hakikate varınca işte şifa nerededir, benim görevim nedir veya ne yapmam gerektiğini hakikatine ereceksin. Sakinlik, durgunluk belki de seni kendini bulmana götürecek. Şifalanacaksın, şifalanacaksın, şifalandıracaksın. Gerçekten burada çok güzel iç sesine kulak vererek belki de bu süreçte senin ne yapman gerektiğini, nereye gitmen gerektiğini ve gittiğin yolun doğru yol olup olmadığını anlayacaksın. Evet, sende öyle bir bilgelik var. O bilgeliğe geldin, o yola çıkmak istiyorsun, durmak istemiyorsun, harekete geçmek istiyorsun. Ama öyle bir güzel bir hakikate uyandın ki, öyle bir sakin bir şeylerin, bu yolun senin için hayırlı mı hayırlı değil mi? Bunu fark edeceksin. Gerçekten burada sana bu çıktığın yolun sana getirisi götürüsünü anlayacaksın. Çok büyük bir bilgeliğe varacaksın. Yani çok büyük bir bilgelik. Yani daha önceden bir şeyi fark etmek gibi. Anlamak gibi.
Hani ben hani bu yola çıkmam benim için iyi değil gibi. Ben hani hissetmiyorum, yani bir şeyler hissediyorum gibi. Veya bunu yapmam gibi. Yani bir şeyin gerçekten senin olman gereken veya yapman gereken neyin doğru, neyin yanlış olduğunu sen burada kendine uyanış yaşayacaksın. Kova burcu. Çok güzel. Özellikle dikkat edin. İşaretlere dikkat edin. Kendinizi tam bulma zamanınız olabilir. Özellikle kendi bir alanınız, sakin bir alanınız varsa biraz sakin, biraz meditasyon yaparak veya zikir çekerek her ne istiyorsanız veya biraz kendinize sakin alan ayırın. Biraz durun, biraz dinlenin, biraz sakinleşin, biraz içinize kulak verin diyor. O içinize kulak verirseniz kendinize uyanacaksınız. Kendi hakikatinize uyanacaksınız. Burada görevim ne, ben niye geldim, vizyonum ne gibi. Veya çıkacağınız bir yolla ilgili olabilir arkadaşlar. Gideceğiniz, çıktığınız bir yolla ilgili. Belki de gitmeniz gereken bir yolla ilgili bir hakikata da varabilirsiniz. Bunun için sizin için hayırlı mı değil mi gibisinden. Veya bunu yapmak sizin için hayırlı mı ve değil mi gibisinden düşünüp alabilirsiniz hayatınıza. Evet. Bunu yapabilirseniz hele ki bu hafta bol bol meditasyon yapın ve çok güzel bir olumlama yapın hayatınızla ilgili kendinize. Vallahi burada çok güzel bir kendi yolunuzda, gidecek yolunuzda veya yolunuzun, sizin yolunuz ne, vizyonunuz ne, bunu bulacaksınız gibi geliyor. Kendi hakikatinize ulaşacaksınız. Harika çıktınız aslında. Belki de kendi hakikatiniz ikinizin bir arada olması, mutlu olmanız, birbirinizin kıymetini, değerini anlamanız. Belki yaşayamadığınız duyguları yaşamak gibi. Ne bileyim artık hayatınıza göre alın. Buradaki fal biraz öyle daha yakın çıktığınız için söylüyorum. Kendinize uyanıyorsunuz. Kova burcu, kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. İyi düşünün. İyi olumlamalar yapın. Size çok iyi gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.